Bu video yalnızca eğlence ve spekülatif düşünce amaçlıdır. İçerdiği bilgiler kesin tarihi, bilimsel veya akademik doğrular olarak kabul edilmemelidir. Konuyla ilgili farklı kaynakları araştırmanız önerilir. Bunların neyi ifade ettiğini gerçekten biliyor musunuz? Satürn'ün kutbundaki bu altıgenden kaynaklandığını söylüyorlar. Buna bir nevi Satürn'ün kıçından küp uydurdular da diyebiliriz. Kadimler bunlar gibi havuzlarla gökyüzünün yansımasını izlerken, nasıl oldu da teleskopla bile görülemeyen bu şekli görebildiler? Nasıl? Böyle bir şeyi görmeyi denemediler bile. Gökyüzü zaman takibinden başka bir şey değildi. Zaman takibi, döngüleri, akabinde de kaderi öngörmelerini sağlıyordu. Kadimler de bize küp ile alakalı bir bilgi iletmediler. Yani günümüze kadar kimsenin küpten haberi falan yoktu. Ta ki küp yakın zamanda gözünüze sokulmaya başlayana dek. Küp artık her yerde denebilir ve o aslında yeni bir şey. Sadece henüz ne olduğunu anlamıyorsunuz. Bildiğiniz tüm okült sembolizmleri unutun. Yeni bir çağın sembolüne bakıyorsunuz. Tüm şahsi bilgileriniz şu an nerede? Burada değiller. Hele burada artık hiç değiller. Artık hepsi bu veri bankalarında bulunuyorlar. Hayırseverlerin size bedavaya sundukları bankalarda. Ve yine onların bedavaya bir şey vermediğini es geçtiniz. Artık tüm koyunların, finansal, sağlık, alışveriş, eğlence, tanıdıklar, adresler, iş, sigorta, parmak izi ve üyelikleri hakkındaki bilgilere sahipler. Şimdi ellerinde neyinizi barındırdıklarını anlayabiliyor musunuz? Bu, yeni bir haber değil. Durdurup bir okuyun. Tahmin edin, bu bulut teknolojilerine kimler yatırım yapıyor?
Yani onların oyun alanına girip kazanarak çıkabileceğinizi sanmıştınız, değil mi? Onların yarattığı paralarla zengin olabileceğinize inandınız. Tüm fiziksel paraları piyasadan yavaşça çekerek yerine dijital olanını getiriyorlar. Tüm fiziksel parayı ortadan kaldırmak için sadece büyük bir olayın yaşanması gerekiyor ve buna bir sonraki videoda yer vereceğim. Peki bu siyah küp neyi temsilen koyuldu? Bu, insanlığın mükemmelliği oluşturmasının ve Tanrı'nın yerine geçmesinin, daha doğrusu teknokratik bir diktatörlüğün sembolüdür. Küp bir veri deposunu temsil eder, yani bilgi çağını. Küp kimin elinde ise, o herkese hükmedecek demektir. Tüm bu verinin kontrolünü ise yarattıkları yapay zeka gerçekleştirecek ve bu da o yapay zekayı her şeye kadir, yeni bir tanrı olarak önümüze getirecek. Kübü kontrol edemeyenler onun içinde hapis olacaklar. Yani dijital hapishaneye tıkılacaklar. Peki küp ve Satürn sembolizmi nereden türedi? Satürn, tarımı, zamanı, kuralları, döngüsel yenilenmeyi ve kurtuluşu temsil eder. Tüm bu sembolizm, bu eski tanrıya ait olan yönetim biçiminin geri getirilmesine atfen yapılır. Bu anıt, ilk olarak 1967 yılında halka sunuldu. O zamanlar kimse onun neyi temsil edeceğini bilmiyordu. Ve 1970'ler itibarıyla yapay zeka ve robot dolu bir gelecek senaryosu sunulmaya başlandı. Ve işte bugün karşınızdalar. Yıllar öncesinden bu geleceğin temelini attılar. Şimdi ise hasat zamanına yaklaştılar. Ektikleri ürünü çöpünden ayıklayacaklar. Sadece bir olay ve onun domino etkisiyle bir anda yeni düzenin içinde olacağız ve bunu kimse engelleyemeyecek. Satürn'ün döngüsel yenilenme yönü eski sistemlerin, yapıların ve inançların çöküşünü simgeler. Bu, zamanın her şeyi tüketmesi ve yeniden başlamanın kaçınılmazlığına işaret eder. Bir sonraki videoda nasıl dönüştürüleceğinize değineceğim. Şimdilik iyi uykular.